Evet arkadaşlar, arka dişlimiz, arka dişlimiz otuz sekiz, ön dişlimiz on iki diş. Şöyle bir bayırımız var. Arabaların bile birinci viteste çıktığı bir yokuşu deneyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok çok dik. Bakalım çıkabilecek miyiz arkadaşlar? Gerçi daha motor rodaj süresinde ve motosikleti biz zaten yüz C C'ye yükselttik elli C C'den. Şimdi beraber deneyelim arkadaşlar. Birinci viteste gidebiliyor. Hızımız da şu. Gerçekten tek kişiyle güzel oldu. Çıkabildik arkadaşlar. Şuradan bayır aşağıya bir daha göstereyim size. Bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler.